Bu seni müthiş rahatlatacak. Yani ilk başta kolay olmuyor ama yavaş yavaş böyle daha rahatlamış hissediyorsun. Mesela markettesin, kasada bekliyorsun. Tek kasa çalışıyor. Bir sürü insan bekliyor. Yeni kasa açmıyorlar. Birkaç kez söylendin ve sonrasında e, ve sonrasında şöyle bir durum oluyor. Onunla konuşuyorsun, bununla tartışıyorsun. Yine gün içerisinde müthiş bir stres yüklendin. Ya diyeceksin ki beş dakika fazla beklerim. Yapacak bir şey yok. Bırak gitsin. Ya da bazen birisi otoparkta e, sıkıntılı bir yere sıkıntılı bir şekilde mi park ediyor? Bırak yapsın. Şikayet ettin ya bir kere, tamam. Uğraşmaya, devamlı savaşmaya, devamlı bir mücadeleye gerek yok. Bunu bak pasif bir durum gibi düşünme. Yani hayatımızda o kadar çok küçük şeyler var ki uğraştığımız, mücadele ettiğimiz ama bu mücadeleye rağmen insanları değiştiremiyoruz. Olanları, olacakları değiştiremiyoruz. O yüzden o kontrol kısmından ziyade başkalarının davranışlarını, düşüncelerini değiştirmekten ziyade kendi hayatımıza birazcık daha odaklanmak taraftarıyım. Çünkü gücümüzü ancak tam anlamıyla orada gösterebiliriz. Öbür türlüsü çok mümkün değil. Ve şunu da söylemek isterim.